Merhabalar efendim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Bir önceki videomda bahsettiğim oyunları sonunda oynamayı bitirebildim. Öyle uzun uzadıya olmasa da en azından bitirmemi sağlayacak kadar sürükleyici ve eğlenceliydiler. Gel gelelim oyunları ilk defa görmemi sağlayan olaya. Öncelikle bu video spoiler içerebilir, haberiniz olsun. YouTube'da korku oyunları ile ilgili araştırmak için gezerken Pastra isimli bir YouTube kanalına denk geldim. Bu kanalda aynı benim gibi oyunlardan bahsediyordu ama korku oyunlarının üzerine yoğunlaşmıştı. O kanalda bahsettiğim bu iki oyunun videolarına denk geldim ve ilgimi çekti. Bu oyunlardan ilk It Steals idi, ikincisi ise Zardy's Maze idi. İki oyunda labirentle geçen korku oyunlarıydı ve en güzel yanı içlerindeki rastgelelikti. Şimdi bir bir oyunlardan bahsedelim. It Steals 2020 yılında çıkmış PS1 grafikli bir labirentte nesne toplayarak oyunu kazanmaya çalıştığımız korku oyunuydu. Oyuna ilk girdiğimizde ekranımızda sadece start tuşu yer alıyor. Bu tuşa bastığımızda oyunun klasik modu başlıyor. Oyunda 5 farklı mod bulunuyor. Bu modlar Classic, Shutter Mode, Hide and Seek, Living Halls ve The Phantom modları. Her bir modu açabilmek için bir önceki modu kazanarak bitirmemiz gerekiyor. Gel gelelim klasik moduna. Bu modda karanlık labirentte peşimizden bizi kovalayan bir yaratıktan kaçınırken yanlış hatırlamıyorsam 13 tane mavi renkli orb toplamamız gerekiyor. Elimizde bir el feneriyle karanlık labirentte geziyoruz ve R tuşuna basarak çağırdığımız radar ile haritayı gözlemleyerek nereye gitmemiz gerektiğini kestiriyoruz. Ama peşimizdeki yaratık bizi öyle gürültü yaparak kovalamıyor. Ardımızdan köşe başlarında saklanarak kovalıyor. Belki bazen hissetmişsinizdir, karanlık bir sokakta yalnız başınıza yürürken sanki ardınızda sizi izleyen bir çift göz varmış gibi. Aynı o gerginlik var bu modda da ve el fenerinizi ona tuttuğunuzda anında kaçıp saklanıyor. Birkaç seferin ardından da ekranda run yazıyor ve kovalamaya başlıyor belli bir süre boyunca. Yakalanmadan 13 orbu toplarsanız oyunu kazanıyorsunuz. Bu arada kullandığımız radarı açtığımız anda haritayı göremiyoruz. Birkaç saniye beklememiz gerekiyor ve oyunu dondurmak için escape tuşuna basarsanız da pek hoş olmayan bir sürprizle karşılaşıyorsunuz ve oyun sizi ana menüye atıyor. Tüm ilerlemenizi kaybediyorsunuz dolayısıyla. Sırada ise Shutter Mode var. En çok gerildiğim ve korktuğum modu bu olabilir. Bu defa elimizde el feneri yerine flashlı bir fotoğraf makinesi var ve aynı orblardan 9 tanesini toplamaya çalışıyoruz bu modda. Bu sefer peşimizdeki düşmanın fotoğraflarını çekerek bizden kaçmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için de yaratığın ayak seslerini dikkatli bir şekilde dinlememiz gerekiyor. Birkaç defa kaçmasına sebep olduktan sonra sinirlenip kovalamaya başlıyor. Ama o kadar hızlı kovalıyor ki kaçmamız mümkün değil. Bizi yakalamasını önlemek için de Fotoğrafını çekip durmasını sağlamamız gerekiyor. Eğer yakalanmadan 9 orbu toplarsak oyunun sonunda çektiğimiz fotoğrafların bir kısmını bize gösteriyor. Ancak fotoğraf çekerken bataryamıza dikkat etmeliyiz. Çünkü batarya biterse yaratık nerede olursa olsun anında size doğru saldırıyor ve durdurulamıyor. Mavi orblardan her alışımızda ise bataryamızın bir kısmı doluyor. Şimdi ise Hide and Seek moduna geldik. Bu mod adından da belli olacağı üzere saklambaç oynadığımız bir oyun modu. El fenerimizi bu modda kapatabiliyoruz ve CTRL tuşu ile de çömelebiliyoruz. Oyunun en başında biz ebeyiz ve yaratık da haritanın bir yerlerinde bizden saklanıyor. Eğer dikkatli bakarsanız belli bir mesafeden saklanan yaratığı kestirebilirsiniz ve onu sobelemekten kaçınabilirsiniz. Sobelemekten kaçınmak isteme sebebimiz ise sobelenen yaratık 5'ten geriye sayıp ebe oluyor ve saklanmamız gerekiyor. Eğer saklanırken yakalanırsak da bizi kovalamaya başlıyor ki bu kovalamacada onu duvarlar bile durduramıyor. Eğer ki kovalamacadan kurtulabilirseniz yine yaratık saklanacak ve döngü yeniden başlayacak. Normalde yaratık radarda görünmüyor oyunda ama bu modda yaratık ebeyken radara baktığınızda onun kırmızı gözlerinin nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Saklanırken ve saklanan yaratığın yanından geçerken el fenerini kapatmak işinize yarayabilir. Bu modu kazanmak için de 23 adet orb toplamalısınız. Şimdi de geldik Living Halls moduna. Bu modda adından da belli olabileceği gibi duvar taklidi yaparak koridorun bir parçasıymış gibi davranan yaratıklardan kaçınarak 19 orbu toplamaya çalışıyoruz. Bu modda bir sığınakta başlıyoruz oyuna ve kolumuzda space tuşuna basarak inceleyebildiğimiz bir sayaç mevcut ve 120 saniye sayıyor. Onun dışında sahte duvarlara yaklaştığımızda daha hızlı öten bir de cihaz var üzerimizde. Onu kullanmak için bir tuş kullanmıyoruz. Kendiliğinden çalışıyor. 120 saniye dolmadan haritada bulunan 3 sığınaktan birine yeniden dönmemiz gerekiyor. Eğer vaktinde dönemezsek 120 saniyenin sonunda yaratıklar hiçbir tereddütleri olmadan bize saldırıyorlar. Kaçmak için girdiğimiz her bir sığınağı yalnızca bir defa kullanabiliyoruz. İlk sığınak hariç çıktığımız bir sığınağı yeniden kullanamıyoruz. Bu kısım biraz spoiler olacak. O yüzden duymak istemeyenler ekrandaki yazılı ana gidebilirler. Tüm orbları topladığımızda ise kazandın diye bir ekran geliyor. Ama hala labirentte duruyoruz ve birden tüm duvarlar ayaklanıp bize saldırıyorlar ve mod bitiyor. Şimdi gelelim son mod olan The Phantom moduna. Adından da belli olduğu üzere görünmez ve kör bir yaratık tarafından kovalandığımız bir mod. Bu modda yaratığı göremiyoruz ama yaratık bir odaya girdiğinde odada bulunan nesneleri etrafa uçuruyor. Buna göre yaratık orada mı değil mi anlıyoruz. Eğer yaratık çok yakınımızdaysa nefesimizi space tuşuna basarak tutabiliyoruz ve o gidene kadar dayanırsak ondan kaçınabiliyoruz. Bu arada nefesimizi istediğimiz kadar tutamıyoruz. Ekran çevrelerden kırmızı olmaya başlıyor bir süre sonra ve çok kızardığında karakter nefesini sesli bir şekilde bırakıyor. Ayrıca yaratığa yakalandığımızda ondan korunmamızı sağlayacak bir cihazımız da var. Bu cihazdan iki tane var ve sol mouse tıkıyla yere koyuluyor ve belli bir süre sonunda kurulumları tamamlanıyor. Bu cihazları koyduğumuz yerlerin çevresinden yaratık bizi kovalarken geçemiyor ve kaçıyor. Her cihaz yalnızca bir defa yaratığı def edebiliyor ve 20 tane orb topladığımızda da bu modu kazanıyoruz. Bu modlar dışında 2 ya da 3 farklı ek harita daha var. Bu modların bazıları da oynanabilen. Onlara da bakarım ama oyunun tamamen açıklamak için sadece 5 modu oynamak yeterli aslında. Oyun her oynayışımızda orbların yeri rastgele değişiyor ama haritalar sabit, yani rastgelelik sadece orbların yeriyle ilgili. It Steals'ten bahsettiğime göre sırada Zardy'ye geldi. Zardy's Maze. Zardy'nin en güzel yanı labirentin kendisinin rastgele oluşması. Böylece haritayı ezberleyerek hızlıca labirenti tamamlamak gibi bir şey söz konusu olmuyor ve yeniden yeniden haritayı öğrenmemiz gerekebiliyor. Onun dışında farklı düşman tipleriyle farklı şekillerde ilgilenmek de çeşitliliği güzel etkiliyor. Karakterimiz oyunun ana kısmına başlarken bir kulübeden bir balta ve el feneri alıyor ve bu nesneleri kullanarak düşmanlardan kaçınabiliyor ya da onlara karşı koyabiliyoruz. Oyunun ana kısmında yapmamız gereken mısır tarlası labirentinde büyümüş olan 3 devasa bitkiyi kesip tarlanın ortasında açılan çukura girmek. Ana kısımda bu tarlada bizim karşımıza 6 farklı düşman çıkabiliyor. Bu düşmanlardan ilki oyunun da ismini aldığı Zardy. Kendisinin ışık tutarak kaybolmasını sağlayabiliyoruz ve belli bir süre sonra yeniden farklı bir yerden gelebiliyor. Ama illaki ışık tutarak yok etmek zorunda değil. Oldukça yavaş hareket ettiği için koşarak ondan kaçmamız mümkün. Aynı şekilde ışıktan etkilenen başka bir düşman ise Pumpkin Jack isimli düşmanlar. Bu düşmanlar hızlı hareket ediyorlar. Yine de bunlardan koşarak kaçmak mümkün. Bir şeylere takılmadığımız sürece ya da tarlanın içine saklanıp geçip gitmelerini de bekleyebiliriz. Bu düşmanlar ışık tuttuğumuzda ise oldukları yerde duruyorlar ama ışık tutmayı bıraktığımız anda kovalamaya devam ediyorlar. Daha sonra CableCrow isimli düşmanlar var. Bu düşmanlar ise haritada dikilmiş olan direkler arasında uzun kolları aracılığıyla gidip gelebiliyorlar. Bu düşmanlardan kaçınmanın tek yolu onlar bir direkteyken yanlarına yaklaşmamak ya da direkten direğe geçerlerken onların geçtiği rotanın altında bulunmamak. Sırada ise bu bizim kesmemiz gereken devasa bitkilerin ve oyunun sonunda girmemiz gereken çukurun etrafında nöbet tutan Brute. Bu düşmanlara ışık tuttuğunuzda ya da önünden geçtiğinizde size saldırıyorlar ya da bitkiye zarar verdiğinizde direkt üstünüze çullanıyorlar. Ama belirli bir bölgeleri var ve bu bölgelerin dışına çıkamıyorlar. Bu yüzden onlardan kaçmak oldukça kolay. Bitkiyi yok ettikten ya da bitkiye zarar verdikten sonra bölgenin dışına çıkarak kaçabiliyorsunuz. Sırada ise iki tane sinir bozucu düşman var. Bu düşmanlar direkt karakteri öldüremiyorlar ama bir kovalamacı esnasında karakterin diğer düşmanlar tarafından yakalanmasına ve ölmesine sebep olabiliyorlar. Bunlardan ilki Pumpkin Crawler'lar. Bu düşmanlar adlarından da anlaşıldığı üzere yerde sürünen bal kabakları ve dallarına bastığımızda bacağımızı tutup yürüme hızımızı azaltıyorlar. 3. Balta darbesiyle öldürebiliyorsunuz bu yaratıkları. İkincisi ise Cornstalkers isimli geldiğiniz yolu ardınızdan kapatan düşmanlar. Bunları da yine 3 balta darbesiyle öldürmek mümkün. Bu 6 yaratık dışında özel oyun açarak karşılaşabileceğiniz iki farklı yaratık tipi daha var. Bunlardan ilki Rattler. Bu düşmandan da kaçınma mekanizması ışık tutmak üzerine ama ışık tutulduğunda belli bir süre baygın oluyorlar. Sürekli ışık tutmasak da Bu yüzden bu yaratıklardan kaçmak Pumpkin Jack'lerden kaçmaktan daha kolay. Son düşmana gelirsek Drought. Bu yaratık bir duman bulutu gibi görünüyor ve haritada bizi farklı bir noktaya ışınlıyor. Bizi yakalarsa bu yaratıktan kaçınmak içinse o geçip gidene kadar tarlaya saklanmamız yeterli. Evet, düşmanlardan bahsettiğimize göre biraz da oyunun ve görevin işleyişi ve ilerleyişinden bahsedelim. Ana menüde How to Play kısmına girdiğimizde solda tuş atamaları yazarken sağda ise bir metin ve tavsiyeler yer alıyor. Bu metinde özet olarak mısır tarlamızda sinir bozucu tohumların büyüdüğünü ve bunların hayatında görebileceğin en büyük bitkiler olabileceğini, bu yüzden baltanı veya el fenerini alıp bu bitkileri yok etmek için tarlaya girmeni ve kaybolmama için nereye gittiğine dikkat etmeni söylüyor. 3 farklı öneride ise aklında tut çiftçi. Bal kabaklarının da duyguları vardır. Onları paramparça ettiğinde onların bal kabağı dostları sinirlenirler. Tohumları yok etmek zor. İşler stresli bir hale geldiğinde tarladan çıkmak konusunda rahat ol. Fenerinin bataryasını daima şarjda tut. Bazı şeyleri karanlıkta görmek mümkün olmayabilir. Yazma. Bu öneriler ve açıklama bizim oyundaki amacımızı ve nasıl davranmamız gerektiğini söylüyor bize. Şimdi düşmanlarımızı ve görevimizi bildiğimize göre tarlaya dalıp o bitkileri katletebiliriz ve bir defa bitirmek yetmezse menüdeki özel kısmından yeni ve daha zor mücadelelere de girebiliriz. Oyunda bitkileri yok ettikten sonra tarlanın içinde kökler büyümeye başlıyor ve eğer tarladan vaktinde çıkamazsak kökler tarafından hapsediliyoruz. Eğer çıkmayı başarırsak da çıktığımız kapı ardımızdan kapanıyor bir kök aracılığıyla. Aynı şey son bitkiyi yok ettiğimizde bir sürede değil de anında gerçekleşiyor. Son bitkiyi yok edip de tarlanın içinde düşmanlarımızla sıkıştığımız anda mavi bir parıltı görüyoruz. Bu bize oyunu kazandıracak ve Zardy's Maze'in ikinci oyununa bağlayacak olan o çukurun parıltısı. O çukura giriyoruz ve oyunu böylece bitiriyoruz. Şimdi bu iki oyundan da aşırı zevk aldım. İki oyundan da korktuğum anlar oldu ama genellikle hep gergindim. Ama oyunları bitirmeyi isteyecek kadar da oyunlara kapıldım. Özellikle de oyunların içindeki küçük rastgelelikler oyunun sana sunduğu mücadelenin kolaylaşmasını önlüyordu. Bu yüzden It Steals ve Zardy's Maze diken üstünde oynamama rağmen zevk aldığım güzel korku oyunları oldu. Sizler de eğer böyle korku oyunlarını seviyorsanız bir bakabilirsiniz. Zaten It Steals Steam üzerinde 10,5 lirayken indirimde daha fazla iniyordur büyük ihtimalle. Daha ucuza geliyordur. Zardy's Maze ise direkt olarak bedava. Umarım videomda sizleri eğlendirebilmiş ve bilgilendirebilmişimdir. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşça kalın.